Merhaba arkadaşlar. Bugün köyden sevdiğim bir abi dızgara çekiyordu traktörüyle. Ben de onu videoya çekmek istedim. Sağ olsun kırmadı. Şimdi hadi videoya geçelim. Selamun aleyküm İlhan abi. Seni tanıyabilir miyiz?
Aleykümselam. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben İlhan Topsakal. Cihadiye köyünde ikamet etmekteyim. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Çiftçi ekmeden ekmezse, biçmezse olmaz bu işler arkadaşlar. Köylü milletin efendisidir.
Eh seni İlhan abim doğru konuşuyor. Hadi İlhan abi şimdi yavaştan başla.
Allah'ın izniyle.
Arkasında Uğur Tarım'ın 24 ızgaraları var.
Ekrandan Allah'ın izniyle benden bu sene.
Arkadaşlar burada bir tane kırmış. Taktırmış ızgarayı. Görün. Kendisi kötü şofördür. Kırmış yani burada. Kocaman dalı koparmış.
Kurumuş ya.
Şimdi kendi diyor bir de kurumuş diyor.
İçeriden kurumuş ya.
Taktırmış ızgarayı.
Arkadaşlar bunlar da şeftali ağacı. Şeftaliler biraz hastalık yapmış, blok yapmış. Bu şey ya. Abi oradan işte oradan yol var. İlhan abi. Evet, şimdi işimiz bitti.
Evet güzel.
İzleyenlere neler demek istersen?
Allah'ın izniyle bitirdik işi.
Evet.
Yarın biliyorsun Ramazan'ı mübarek gün.
Evet.
Herkesin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.